Dörtgen, düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan dört noktayı ikişerli biçimde birleştiren doğru parçalarının oluşturduğu kapalı şekile dörtgen denir. Dörtgen denilince akla konveks, dış bükey dörtgenler gelmelidir. Bakın burada bize bir tane dörtgen vermiş. A C ve B D uzunlukları dörtgenin köşegenleridir. Bir dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi verilen dörtgende teta açısının ölçüsünü istiyor bizden. Tamam. Ben önce hemen şu verilenlere bakın. Bakın burasında burada bir tırtıl var. Burada bakın bir tırtıl var. Bunları siyahla göstereyim. Burası da bir tırtıl var. Ben sadece şunu yapacağım. Bakın şurayı şu şekilde birleştirdiğim zaman burada bir eşkenar üçgen oluşacak. Neden? Burası da altmış derece olduğu için bakın. Burada bir eşkenar üçgen oluştuğu için ben hemen şuralara bakın altmışar derece yazıyorum. Buraya da altmışar derece yazıyorum. Peki şuradaki açım ne olacak benim? Alfa eksi altmış derece olacak. Bakın burada yine bir ikizkenar üçgen oluştu. Burası alfa artı yirmi yedi idi. O zaman buraya ne kalacak? Yazdığım zaman alfa eksi otuz üç kalacak. Bakın ikizkenarlıktan dolayı burası da alfa eksi otuz üç olacak. Peki şuradaki üçgen yani D, B ve C üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için iki alfa eksi altmış altı artı alfa eksi altmış eşittir yüz seksen derece yazarım. iki alfa bir alfa da burada ne olacak? üç alfa eksi burası ne oldu? altmış altı altmış daha yüz yirmi altı eşittir yüz seksen. üç alfa eşittir buradan ne olacak? altı on bir elde iki üç yüz altı olacak. Alfa da buradan ne gelecek o zaman? yüz iki derece gelecek. Bakın alfayı buldum. Peki benim teta dediğim açı neydi? Onu da şuraya yazalım. Teta eşittir alfa eksi otuz üç dereceydi. Ben alfayı bulmuştum yüz iki derece. otuz üçü çıkarırsam ne kalacak? dokuz. Burada ne kaldı? ondan dokuz kalmıştı. Burası ne olacak? altmış dokuz derece olacak teta açım. Bir dörtgenin dış açıları toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir. Yukarıda verilenlere göre alfa artı beta toplamının değerini bulalım. Benim ilk gözüme çarpan bakın şuradaki açılar altmışar derecedir. Çünkü burada bir eşkenar üçgen var. Buraları hemen yazıyorum. altmışar derece. Peki burası benim dış açım olduğu için yüz yirmi derece. Burası dış açım. Bakın şuradaki alfa da dış açı, beta da dış açı. O zaman ne olacak? Alfa artı beta artı yüz yirmi artı yetmiş beş eşittir ne olacak? üç yüz altmış derece olacak. Buradan ne geldi? Alfa artı beta artı yüz doksan beş eşittir üç yüz altmış derece. yüz doksan beşi karşıya gönderdiğim zaman alfa, alfa artı beta eşittir. Bakın burası ne olacak? yüz altmış beş derece olacak. Zaten benden de bunun değerini istiyor. Bir dörtgende ardışık iki iç açının açıortaylar arasındaki açının ölçüsü diğer iki iç açının ölçüleri toplamının yarısıdır. Yani burada şunu söylemeye çalışmış. Bize bakın diğer açılar buradaki D açısı ve buradaki C açısıdır. Yani D açısının ölçüsü artı C açısının ölçüsünün toplamı bölü iki eşittir buradaki alfa açısı.
Yukarıda verilenlere göre teta açısının ölçüsünü bulalım. Bakın buradaki ardışık açılarımız kim? Biri teta, biri de kim? yetmiş iki. O zaman ben şöyle yazabilirim. Teta artı yetmiş iki bölü iki eşittir ne olmak zorunda? yetmiş beş derece olmak zorunda. Teta artı yetmiş iki eşittir yüz elli derece. yetmiş ikiyi karşıya alırsam ne gelecek? yüz elli yetmiş ikiyi çıkardığım zaman bakın burası sekiz, on dört, burası ne olacak? yetmiş sekiz. O zaman teta'm ne gelecek benim? yetmiş sekiz derece gelecek. Bir dörtgende karşılıklı iki iç açının açıortayları arasında kalan dar açının ölçüsü diğer iki iç açının ölçüleri farkının mutlak değerinin yarısıdır. Yani burada bakın şuradaki, hemen söyleyeyim, şuradaki D açısıyla B açısının mutlak değerleri farkının yarısına eşit buradaki alfa açısı. Teta açısının ölçüsünü bulalım. Şimdi ne yapacağız burada? Bakın doksan dokuz, doksan dokuz eksi altmış beş bölü iki mutlak değerin farkının yarısına eşitti. Buradan ne gelecek? Bakın dört otuz dört bölü iki. Buradan da ne gelir cevabım? on yedi derece gelir. Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerde karşılıklı kenarların uzunluklarının kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani A kare artı C kare eşittir D'nin karesiyle B'nin karesinin toplamına. Yukarıda verilenlere göre x ifadesinin değerini bulalım. X ifadesinin değerini bulmadan önce ben hemen şu ifadeyi, bakın şurayı şöyle uzatacağım. Bunu da böyle açacağım. Bunu da böyle göstereceğim. Tamam. Şimdi buradaki x'i buraya alacağım. Buradaki altıyı da buraya alacağım. O zaman karşılıklı kenarların bakın kareleri toplam birbirine eşitti. O zaman ne olacak? X kare artı sekizin karesi eşittir altının karesi artı altının karesi yazacağım. Burası ne oldu? X kare artı altmış dört eşittir otuz altı artı otuz altı. Bakın burası ne geldi? yetmiş iki geldi. altmış dördü karşıya atarsam x kare altmış dört, burası ne gelecek? Karşıya geldiği zaman yetmiş ikiden altmış dördü çıkardığım zaman sekiz kalacak. Bakın x de buradan ne gelecek? iki kök iki gelecek. Bir dörtgenin kenarlarının orta noktalarının birleşmesiyle oluşturulan dörtgen bir paralel kenardır. Bu paralel kenarın alanı dörtgenin alanının yarısına eşittir ve çevresi ise dörtgenin köşegen uzunlukları toplamına eşittir. Yukarıda verilen şekilde K N artı M N on altı olduğuna göre A B C D dörtgenin köşegen uzunlukları toplamını bulalım. Peki, şimdi ben K N'yi bilmiyorum. K N X diyeyim. K N X diyeceğim ve bakın şuraya dikkat ederseniz şu kısımda bakın şu kesiklerle birleştirdiğim zaman şurayı, yani A, D ve C üçgenine baktığınız zaman bakın bunlar birbirine paralelde, burada bir temel benzerlik vardı. Yani siz buraya X derseniz burası onun iki katıdır. A C ne olacak? Buradan A C iki X olacak. Eğer siz burada N M'ye bakın şuraya şu kısma Y derseniz bu sefer de D B iki Y olacak. Yine temel benzerlikten burası da iki Y olacak. Tamam. Şimdi bize neyi soruyor? Biz zaten e, soruda bize şu verilmiş. X artı Y'nin on altı birim olduğu verilmiş. Köşegenlerinin uzunlukları toplamı. Köşegenler ne oldu? iki x ve iki y oldu. O zaman bu da ne olmak zorunda? otuz iki olmak zorunda. Bir dörtgenin alanı köşegen uzunlukları ile köşegenler arasındaki açının sinüs değeriyle çarpımının yarısına eşittir. Yani ne demektir bu? Köşegen uzunlukları biri E, E çarpı, bakın biri E çarpı F çarpı bir bölü iki çarpı aradaki açının sinüs değeri. Yani sinüs alfa. A B C D ifadesinin değerini bulalım. Yani verilen dörtgenin bizden alanını istiyor. Alanı nasıl hesaplıyorduk? Köşegen uzunlukları, yani köşegen uzunluklarını yazıyorum. on altı çarpı on bir çarpı bir bölü iki çarpı sinüs yüz yirmi. Bakın sinüs yüz yirmi ne demektir? Sinüs altmış demektir. Yani bunun da değeri ne olmak zorunda? Kök üç bölü iki olmak zorunda. Yazalım şimdi. iki çarpı ikiden dört gelecek. Yani on altı çarpı on bir çarpı kök üç bölü dört. Buradaki dört ile buradaki on altı sadeleşir. Burada dört kalır. Burası ne olacak? kırk dört. kırk dört kök üç olur bu dörtgenin alanı. Verilen şekilde K L M N orta noktalar olmak üzere burada S bir ve S üçün alanları toplamı S iki ile S dördün alanları toplamına eşittir. Aynı zamanda S bir ve S üçün alanları toplamı veya S iki ile S dördün alanları toplamı A B C D dörtgeninin alanının dörtte biridir. Veya K L M N'nin alanının da yarısına eşittir. Şimdi bir tane dörtgen verilmiş bize ve bu dörtgen içerisindeki taralı bölgenin alanları toplamını soruyor. Önce ben bir dörtgenin alanını bulayım. Dörtgenin alanı hemen yazalım. Alan eşittir köşegen uzunlukları çarpımı. Bakın A C köşegenin uzunluğu verilmiş. dört kök üç hemen yazıyorum. B D köşegenin uzunluğu da verilmiş. Bakın burası da beş birim. Tamam. Çarpı bir bölü iki çarpı sinüs. Yani sinüs altmış. Sinüs altmış yerine ben ne yazabilirim? Kök üç bölü iki yazabilirim. Şimdi ne oldu burası? Hemen yazalım. Kök üç ile kök üçü çarparsam üç. Ee, şöyle yazayım. dört çarpı üç çarpı beş. Paydamda da kim var? ikilerden dört geldi. Bu dörtler de sadeleşirse dörtgenin alanı ne geldi? Bakın dörtgenimizin alanı on beş birim geldi. Şimdi dörtgenin alanı on beş birim. Tamam, yazalım. O zaman bakın benim e, buraya S bir, buraya S üç, buraya S iki dersem burası ne olacak? S dört olacak. Hatırlayın S bir artı S üçün alanı S iki artı S dördün alanı ve bu da dörtgenin alanının dörtte biriydi. O zaman benden taralı bölge S bir ve S üç olduğuna göre S bir ve S üç de dörtgenin alanının dörtte biri olacak. Yani on beş bölü dört olacak. Şekilde bir A B C D dörtgeni verilmiş. S bir, S iki, S üç ve S dört bulundukları bölgenin alanlarını ifade ediyor bize. O zaman ben şunu yazabilirim. Diyebilirim ki S birin alanı dörtgenlerde S birin alanı çarpı S üçün alanı, o da S ikinin alanı çarpı S dördün alanına.
Verilen dörtgenin alanını bulacağız. Şimdi verilen dörtgende hemen önce verilenleri bir yazalım. A E D. Bakın şurasının alanına S bir demiş. Tamam. B E C buranın alanına S iki demiş. Ve şuradaki alanla buradaki alan da birbirine eşit verilmiş. Ben bunlara A A dedim. Ben biliyorum ki özelliğimden S bir çarpı S ikinin alanı eşittir A çarpı A. Tamam mı? Bununla bunun alanları çarpımı, bununla bunun alanları çarpımına eşitmiş. Tamam. Ondan sonra devam ediyorum. S birin alanı dört, S ikinin alanı dokuzmuş. Hemen yazalım. Bakın buraya dört yazdım. Buraya dokuz yazdım. Burası da A çarpı A'dan A kare gelecek. A kare eşittir otuz altı olursa A'nın alanı buradan ne gelecek? A'nın alanı buradan altı gelecek. O zaman ben buraya ne yazabilirim? altı yazabilirim. Burası da altı oldu. Tamam. S birin alanı zaten dörttü. Burası ne olacak? dokuz olacak. Peki baktığın zaman o on, on altı, on altı artı dokuz daha ne yapacak? on altı artı dokuz daha burası da yirmi beş yapacak. Dörtgenin alanı.